İki teker bir çiftten selamlar arkadaşlar. Çanakkale ve çevresindeki turlara devam ediyoruz. Takip edenler hatırlayacaktır. Geçtiğimiz Mayıs ayında Çınarlı Atikhisar turu yapmıştık. Şimdi aylardan Ekim, aynı rotayı bir de sonbaharda yapmak istedik. Çıktık yollara. Az önce hayalet bisikletçilerle de buluştuk. Şimdi Çınarlı'ya doğru pedallıyoruz. Ekim ayının başlarındayız. Hala güneşli günler yaşıyoruz. Bugün hava sıcaklığı işte maksimum yirmi dört yirmi beş derecelere bulacak. Rüzgar yer yer yirmi sekiz kilometreye çıkacakmış. Fakat gideceğimiz yol genellikle vadi aralarından, tepe sırtlarından olacağı için rüzgar bizi bugün çok fazla etkilemeyecek diye umut ediyoruz. Birazdan ilk güzel çıkışlarımız başlayacak. İşte toprak yol, yüksek eğim, ardından tekrar asfalt yola döneceğiz. Çanakkale'den çıkalı yaklaşık on beş kilometre de oldu. Her şey yolunda değil mi Şadıman?
Çok güzel. Burada arkadaki rüzgar gülleri. Manzara harika. Hava yakmıyor da güneş. Pedallamaya devam.
Böyle dolana dolana tırmanacağımız toprak yol burası.
Çanakkale'den çıkalı yaklaşık bir yirmi kilometre oldu. Deniz Göründü köyüne geldik. Şimdi normalde her zaman bu köyün içinden girmeden geçeriz. Bugün Ayhan abi dedi ki şöyle bir girelim bakalım köyün içinde ne var ne yok görelim. Üç seneden beri geçiyoruz. Nasıl bir köymüş? Şimdi bakalım bir köyden geçeceğiz. Deniz Göründü köyü nasıl bir köy? Size de gösterelim. İyi günler. Hoş bulduk. Çanakkale çevresinde sürmeyi en sevdiğim yollardan biri de burası. Salihler Gölü'nün kenarından geçen yol. Bir taraf yeşil, bir taraf mavi. Acayip hoşuma gidiyor burada sürmek.
Benim <laughs>
Bir şey var orada. Gözüm oraya kayıyor. Sözde konuşacaktım. Ne olduğunu meraktan konuşamıyorum bile. Gideyim kahvemi alayım. Midyelerden de kapayım.
midye dediğimiz şey yalnız tatlı.
Seni çağırıyor.
Şöyle bir şey.
Oo.
Ben yemiyor muyum?
İkişer tane aldım.
Biraz serin. Koruyalım kendimizi.
Bardağımda. Karneyle.
Yerim kaç yüz on dört tane koyuyorum. Adam da bana bakıyor.
Kahve molasının ardından tekrar çıktık yola. Şimdi Salihler'e doğru pedallıyoruz.
Bu rotanın en keyifli yoluna birazdan gireceğiz. Ormanın içindeki vadi yoluna. Asfalttan çıkacağız. Kumluk, çakıllık yoldan sürmeye başlayacağız ama manzara hakikaten çok güzel şu an. Evet, yolun M T B etabı başladı. Çıktığımız yükseklikten deniz seviyesine kadar vadiyi takip ederek ineceğiz. Yukarı bir kırk kilometre falan daha yolumuz var. yetmiş topluyor yol toplamda.
Vadiye indik arkadaşlar.
Ya alamayız.
Herkes bir ağaç altı buldu.
Ne yapalım? Burada sırtını dayayabiliriz abi.
Şurada çeşmemiz var. Gürkan. Sen sana ağaç kalmadı mı Hasan?
Bütün ağaçları aldılar abi.
Aldılar ya.
Bala yiyeceğim.
Oo, bugün ton balığı.
Anın kalbinde gıdamızı alıyoruz.
Evet. Olsun.
Yemek yiyoruz.
Allah! Ben de yiyeceğim şimdi.
Gördüğünüz gibi küçük bir öğle molasının ardından tekrar çıktık yola. Yola çıkar çıkmaz karşımıza ilk çıkan şey dere oldu. Şort giydiğimiz için zaten paçalarımız sıvalıydı. Geçtik. Yalnız sol taraf acayip güzel. Ağaçların altı.
Mayıs'ta geldiğimizden beri derelerin suyu bayağı azalmış. E tabii bir yaz dönemi geçti. Çok da fazla yağışların yaşanmadığı bir yaz geçirdik. Geçmemiz rahat oldu.
Arkadaşlar merhaba. Yine güzel bir tur bizi bekliyor. Bugün doğanın kalbinde yolculuk temalı bir turumuz, parkurumuz var. Çanakkale'den başladık. Oradan Kepez'den, Kepez'den Çınarlı'ya geçtik. Çınarlı'dan deniz göründü. Oradan Salihler Göleti'ne, oradan da Salihler Köyü'ne geldik. Salih Köyü'nden, Salihler Köyü'nden Karapınar Köyü'ne gittik. Orası dağın en üst noktası. Oradan tamamen vadiye indik. Şu anda Çiftlikdere Vadisi'ndeyiz. Gayet güzel, doğası bol. Biraz sular az da olsa yine görselliği çok güzel bir yer. Buradan da Çiftlikdere'deki değirmenin oraya, oradan Çiftlikdere Köyü'ne, Belenköy'ü, Atikhisar Barajı yanından ve Atikhisar Kalesi'ni görerek de Çanakkale dönüşümüzü tamamlayacağız. Görselliği, doğası bol bir tur olacak bizim için. Hepinize keyifli seyirler diliyorum.
Devam ki, devam ki. Şey yaparız. Bak. Evet, Çiftlikdere Vadisi'nin sonuna geldik. Şimdi Çanakkale'nin tek su kaynağı Atikhisar Barajı'nın havzasına döndük. Şimdi baraj havzasına doğru gidiyoruz. Tabii burada biraz yokuşlar başladı.
Şuradan manzaraya bakıyorsun.
Yokuşlar, yokuşlar. Çıkmalar, çıkmalar. Oh!
Bugünkü inişler çıkışlar kadar zorlayıcı. Yol ağırlıklı olarak artık kuma dönüşmüş, toz gibi olmuş. Yani sürekli fren gücüyle gidiyoruz. Hatta burası bayağı kum olmuş. Arkadaşlar burası çok kum, dikkatli gelin. Kum dökmüşler. Burayı bari elde geçelim dedik. Ama manzara çok güzel değil mi? İşte bizim Çanakkale'nin içme su kaynağı Atikhisar Barajı'nın havzası burası.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Çiftlikdere Vadisi'ndeydik. Turumuzun sonuna geldik artık. Daha önce yaptığımız bir rotaydı. Ama biz o rotayı çok seviyoruz. Çünkü hem yeşil hem e, su görüyoruz ve dere geçiyoruz. Çok hoşumuza gidiyor. E, umarım beğenmişsinizdir. Haftaya kadar virgül koyuyorum, nokta koymuyorum. Yine beraber olmak üzere. Hoşça kalın.